Arkadaşlar herkese merhabalar. Videoma hoş geldiniz öncelikle. Bugün Toyota Sonkar Otomotiv'deyim. Sonkar. Ee, bana bu fırsatı verdikleri için öncelikle teşekkür ederim. Bugün sizin istediğiniz, sizin araç isteklerinize göre diğer yorumlara bakarak buraya geldim. Yorumlarda Corolla istemişsiniz. Ben de bunu bugün incelemesi için buraya geldim. Çekimini yaptım. Umarım beğenirsiniz. Videoya geçmeden önce lütfen kanalıma abone olmayı ve videoyu eğer beğenirseniz de bana destek olmak için videoyu beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. O zaman şimdi incelemesine geçelim. Hadi buyurun.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Toyota Plaza'dayım. İstediğiniz üzere Corolla'nın incelemesini sizler için çekiyorum. Bu çekeceğim araç arkadaşlar ama bir altı motor olarak geliyor. Ee, yeni yılda iki bin yirmi bir olanlarında bu bir beş olarak çevrilmiş. Bu bilgiyi size öncelikle vereyim. Burada bir altı benzinli, artık yeni gelecek olan bir beş benzinli ve bir sekizlik hibrit motoru olan araçlar var. Ben şu an bunu çekeceğim. Bunun donanım ismi de Passion X-Pack olarak geçiyormuş. Fiyat listesinden yenisini bahsedeceğim arkadaşlar. bir beş olanından. Fiyat listesini arkadaşlar siz şu an zaten ekrandan görüyorsunuzdur. Ama bu aracın gelecek olan bir beşinin fiyatını şöyle sizler için söyleyeyim. bir beş Passion X-Pack Multidrive S olarak gelecek aracın fiyatı üç yüz otuz sekiz bin T L olarak geçiyor arkadaşlar. Ee, fark olarak bir fark yok, sadece motor olarak farkı var. Şu farları C segmentinde bence çok güzel duruyor ya. C segmentinin en şık arabalarından bir tanesi olabilir belki bu. Baya baya güzel duruyor. Benim çok hoşuma gidiyor şu dış tasarımı. Bazılarında şuralarda yansa R-Line'miş gibi duruyor sanki, bakar mısınız? Önden duruşu böyle. Böyle bir önden duruş var arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, kamera da var burada. Şerit takip ve adaptif cruise kontrol de bu pakette var arkadaşlar. Öndekine göre aranızdaki mesafe ayarlayıp fren yapabiliyor arkadaşlar. Güzel yani bunların standart olması. Yanına geçelim isterseniz. Bu full paket. Cam tavan falan bunda standart olarak geliyor. Üzerinde on yedi inç jantlar var. Baya baya güzel duruyor tasarımları. iki yüz yirmi beş, kırk beş, on yedi ebatında bir jantları var. Cidden şu çok kol tasarımı benim çok hoşuma gidiyor. Baya güzel duruyor. Aynaları kapıya almışlar. Artık bu aerodinami için buraya alıyorlar arkadaşlar. Onun haricinde renk olarak güzel bir renk. Yani bunu bayağı tercih ediyorlar arkadaşlar da. Anahtarsız giriş çalıştırma bu araçta var arkadaşlar. Boyaya da şöyle bakabilirsiniz hazır ışık geliyorken. Bayağı simli güzel bir boyası var. Arka taraftaki camlarda karartmalar var. Bu pakette mi geliyor, diğerlerine geliyor mu bilmiyorum onu. Şöyle arkaya doğru geçelim. Şu çamurlukların şuralarında duran şu şeyler çok güzel oluyor ya. Hani yıkamalarda belki fark ediyorsunuzdur. Şu arka taraftan bir de önde de bayağı bir arka tarafa çamur falan geliyor şuralara. Bunda belki şu engelleyebilir. Bu güzel düşünülmüş. Benim çok hoşuma gitti. Aynı şekilde önde de var. Bakın. Şöyle.
Alt tarafta da sanki marşpiyel varmış gibi bayağı bir çıkıntılı yapmışlar alt tarafını. Bu yani güzel durmuş. Arkadan şöyle bakın isterseniz bir de. Ya güzel duruyor araç ya. Benim hoşuma gidiyor artık bu tasarım Corolla'nın. Bayağı bir sportifleşti diyebilirim yani. Şöyle bir far dizaynı var. Farın etrafında da bakın burada da sim var. Güzel bir malzemesi var, böyle biraz pürüzlü. Güzel yani. Toyota'lar hoşuma gidiyor ya. Artık yani gitmeye başladı bu Corolla. C segmentin en yakışıklılarından bir tanesi olabilir. Şimdi Octavia da var ama bilmiyorum. Yeni Megane da gelecek. Onun çekimlerini de yapacağız arkadaşlar. Başlangıçta şu bagaj açma kapağının yerini bulamadım. Hani şuralarda falan sanıyordum ben. Sarı bir plaka aydınlatma da var. Şu en köşedeymiş. Bagajını bir kere tıkladığın zaman bu şekilde kalıyor. Yukarı atmıyor maalesef. Biraz da hafif bagajı var. Şöyle gidiyor. Sesler de çıkıyor ama. Ya keşke amortisör gibi bir şey kullansalarmış bagajda. Kaplı buraları, bu güzel en azından. Oraları kaplaması güzel. Şu parça birleşim yerleri çoğu sedanda dışarıda kalır. Bunda güzel dışarıda kalmamış. Sadece şuradan görünüyor arkadaşlar. Yani bagaj olarak birazcık beni hüsrana uğrattı. Bagajda fazla bir şey yok. Ya sedan araç zaten. Hani bir şey beklemeyiz genelde ama şu malzemelerin dokusu birazcık hoşuma gitmedi benim. Birazcık hani çok boş duruyor. Arkası boş zaten. Onun haricinde burada bir üzerine şu an şey konulmuş. Bagaj havuzu. Altını göstereyim size. Böyle bir malzemesi var. Ya malzeme konusunda pek beğenemedim bakın. İncecik. Altında da bir lastik tamir kiti var. İstetmesi yok arkadaşlar. Böyle bir bagaj hacmi var. Kaç litre olduğunu şu an zaten videonun altında görüyorsunuzdur, yazmışımdır. Geniş tabii ama malzeme konusunda birazcık düşük. Onun haricinde güzel. İyi, buraya tutmak için yer yapmışlar en azından. <laughs> Hafif olduğu için hemen geldi ya. Şöyle tık diye kapanıyor. Bu sedanların bazılarında sanırım ya üstü ya da altı plastik yapıyorlar. Megane'lar da öyleydi galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. İçine geçelim bakalım içine hep beraber. Ee, koltukları göstereyim önce içeri geçmeden. Farlarını kapatalım, ses yapmasın. Sırt desteğini buradan elektrik olarak ayarlayabiliyorsunuz. En azından bir şey koymuşlar. Elektrikle ilgili çoğu araçta gene hala koymuyor. Manuel bir koltukları var. Benzin deposunu az önce açamamıştım. Buradan açılıyor. Benzin ve bagaj. Ayağınızın orada, haberiniz olsun. İçinden şöyle başlayalım. Böyle bir iç mekanı var arkadaşlar. Biraz karanlık bir ortam, o yüzden kusura bakmayın, fazla ışık gelmiyor buraya. Bunda beyaz seçilmiş buralar ama bakın şu malzemenin kalitesi çok hoşuma gitti. Altlarda ne kadar bir malzeme kalitesi var pek bilmiyorum fakat bundaki gerçekten çok hoş. Bakın yumuşacık. Altta de, e, deri ya. Dikiş takılmış. Yani deri değil bu, plastik de. Dikiş efektiyle deri efekti verilmiş. Bakın deri olan bu. Ve bunun kalitesi güzelmiş ya. Biraz hafif kahverengimsi bir rengi var. Şuradan bir ışığı da geliyor.
Ambiyans aydınlatmalar da var sanki şuralarda. Bakın elimin üzerinden belki görebilirsiniz. Çok hafif bir ambiyans aydınlatmaları da var. dört cam otomatik tabii ki. Aynalar elektrikli. Giriş paketinde de bunlar mevcut arkadaşlar. Bu da güzel bir detay. Yan tarafında otomatik uzunlar varmış bakın. Bunları açık kapatabiliyorsunuz otomatik uzunu. Lastik basıncını sıfırlayabiliyorsunuz buradan. Ve far ayarlarını buradan yükseltip alçaltabiliyorsunuz. Şurayı yumuşak gelince buraya dokunun, burası sert çıktı. <laughs> O birazcık şaşırttı. Üstü de bakın arkadaşlar yumuşacık ya. İç kalitesi olarak bu güzel ya. Benim hoşuma gitti yani. Burada deri efekti verilmiş. Sanki deri gibi de hani bunun dokusu değişik. Normal plastik gibi değil. Burada head-up display olan bir araç arkadaşlar bu. Head-up display de var. Cama yansıyor bu. Şeylerden çıkmıyor, bazılarına cam çıkıyor ya, bu direkt cama yansıyor. Bu güzellerden. Gerçek head-up display o. Böyle bir direksiyonun simidi var. Yani bu direksiyonun bir şey diyeyim şimdi yani. Şundan sonra şuranınki ya da şuradan sonra şunun derisi biraz daha ucuz kalmış yani. Şu bakın şurada olsa var ya o kadar güzel olur ki. Yani birazcık sert bir deri. Biraz da çabuk parlayacakmış gibi duruyor arkadaşlar. Ee, ben şu tuş kombinasyonunu sevmiyorum. Belki seven olabilir. Böyle yuvarlakları ben sevmiyorum. Ama yani sesleri belki duyabiliyorsunuzdur. İnsanların neden Toyota sevdiği gerçekten belli. Güzel yani, çok sağlam hissettiriyor ya. Bayağı sağlam hissettiriyor. O yandan güzel, yan tarafta ses açma kapatma. Bu tarafta da multimedyayı ayarlayabileceğiniz yerlere koymuşlar. Hız sabitleyici tabii ki de burada var arkadaşlar. İçinden devam edelim. Bir elektrik verelim isterseniz sizlerle. Şöyle göstereyim ekranı da. Şöyle. Bir kere daha veriyorum. Evet. iki yüz kırk kadran varmış. <laughs> Mavisi falan fena değil, güzel duruyor ya. Böyle bir ekranı var arkadaşlar. Şu ekranda açıldı, ona zaten bakacağız. Ekranda neler değişebiliyor? Üzerinde bant var ama dokunmak istemiyorum. Emanet araba sonuçta. O yüzden dokunasım yok yani açıkçası. Şu tuşu merak ediyordum. Mod tuşu ne işe yarıyor acaba? Ha, mod tuşu burayla alakalıymış. F M, E M'i buradan değiştirebiliyorsunuz. Şöyle bakabilirsiniz. Kadran bu. Kadranın pikselleri birazcık düşük gibi duruyor. Çok azıcık. Onun haricinde okunurluğu falan rahat, güzel bir kadran gibi duruyor. İçi mavi tercih edilmiş arkadaşlar. Bakabilirsiniz. Şurada bir tane ambiyans aydınlatma konulmuş kapılardakinden ve kablosuz şarj var. Ya bu detaylar güzel. Buranın yumuşacık olması bakın güzel. Bu yani pek bulamayacağınız bir şey. Bu aracın neden bu kadar tutulduğu belli ve bakın konsol hiçbir şekilde oynamıyor. Hani araba sanki tek parça gibi çıkmış gibi. Şu biraz sallanıyor, bu kötü olmuş.
Vitesin şekli bu. Bilmiyorum. Ben bir yorum yapmayacağım. Pek hoşuma gitmedi benim. Bir tık daha küçük olabilirse daha güzel olurdu ama orta konsol derli toplu arkadaşlar. Şöyle bakabilirsiniz. Anahtarları da bana verdikleri için çok teşekkür ederim. Bu arada park freni buradan kaldırıp indirebiliyorsunuz. Auto hold olması da güzel. Durduğunuz zaman ayağınızı frenden çekiyorsunuz. Kendi kendine tutuyor araba siz gaza basana kadar. Mod tuşları Sport ve E S P tuşu burada var arkadaşlar. Şuradan bahsedelim birazcık. Klima, otomatik klima falan olması güzel. Şuradan bir ayarlarını ayarlayalım bakalım. Ekranı göstereyim size hem de. Yeşil koymuşlar. Şu mavi yeşil kontrastı güzel olmuş. Kapatalım. Başka herhangi bir şey yok. Hani koltuk ısıtma gibi bir şey ben göremiyorum. Klimaların yerleri güzel. Ekran birazcık sadece yani şu kabası biraz fazla durmuş. Biraz da dışarıda duruyor. Artık bunu tercih ediyorlar. Ben pek beğenmiyorum ama beğenen elbette vardır. Bakın şöyle bir konsol var. Yumuşacık. Altlar yumuşacık. Ya C segmenti olarak bu araba D segmenti gibi sanki ya bu paketle. Her yer yumuşacık, bakar mısınız? Buralar piyano black kullanılmış arkadaşlar. Alt taraflarda piyano black, sadece şuralar sert kalmış. O da yapacak bir şey yok artık. Bir bardaklık şurada altta var. Onun haricinde kol dayama var. Kol dayamanın derisi de yanındaki kapılardaki gibi harikulade bence. İleri geri gidiyor değil mi? Evet. İleri geri gidiyor. Yukarı aşağı gitmiyor. İçinde de şöyle. İçinde kaplamışlar. Güzel. iki nokta bir amperlik şarj çıkışı koymuşlar ve yüz on iki volt yüz yirmi wattlık bir on iki volt çıkışı da var arkadaşlar. Koltuklarını şöyle göstereyim. Koltukların derisi de az önce size kol, şey var ya, kol dayamanın olduğu yer. Hani şu kol dayama bile kapılardaki deriyle aynı. Ee, güzel duruyor. Artık terletir mi pek bilmiyorum ama bakın bayağı güzel duruyor. Yumuşacık bir koltukları var. Full deri arkadaşlar. Sadece şu belinizi koyduğunuz yerler deri değil. Buranın olmaması bence daha güzel. Kumaş burası. Yani beliniz falan terlemez. Sırtınız terlemez uzun yolda. Çünkü deri terletiyor bildiğiniz üzere. Bu güzel olmuş bu detay. Ee, kafalıklarda entegre olarak koltuğa görünüyor, duruyor. O da güzel durmuş. Ee, <laughs> ben birazcık ön yargılıydım Toyota'lara. Bu şimdi ilk defa biniyorum zaten buna. Birazcık şaşırdığımı açıkçası söyleyebilirim. Menü var, home var. Geçişlerine bakalım şöyle bir. Geçiş olarak da hızlı. Şöyle flash'ı kapatıp size göstereyim. Audio. Map. Map var mı? Not available. Ha tamam. Şu an mevcut değilmiş bu. Kanallar, track, phone, setup. Ee, şey de var bu arada. Yok. İşleme. Kablosuz şarj var. Bir de Apple CarPlay'de ikinci donanımda var. Bu dört paket olarak geliyor sanırım. Ya dört ya beş paket. Zaten fiyat listesinde gördüğünüz ikinci donanımda CarPlay'in olması da güzel bir avantaj olmuş arkadaşlar. Ha, ha yandı. Güzel. Detaylar güzel. Benim hoşuma gitti. Ekran dokumentiğine bakalım şöyle bir.
Çok yumuşak dokunuyorum şu an. Ve hemen dokunduğunuz an alıyor. Güzel. Ekranı beğendim. Birazcık sadece eski gibi duruyor. Hani grafikler falan eski gibi duruyor ama onun haricinde ekranın hızı ve tepkimesi güzel. Benim hoşuma gitti. Elektriğini aracın kapatalım. Anahtarlarını da alalım. Arkaya da geçelim, sonra bitirelim yavaş yavaş. Bakın ambiyans aydınlatma buralarda da var. Yani buralarda ambiyans olması güzel bir detay. Hadi arkaya geçelim o zaman şimdi. Arka tasarım olarak da böyle arkadaşlar. Arkadan şöyle görebilirsiniz. Bu arka koltuğu şu an referans almayın. Ben çok geri aldım. Benim ayaklarımı referans almayın. Ee, başı sadece söyleyeceğim. Şu an ben bir seksen üç. Arkada başım maalesef tavana değiyor arkadaşlar. Arkadan şöyle bir iç mekanına bakın. Yanlar. Aa! Aa! Dediğim gibi ilk defa Toyota'ya biniyorum. Arkalar yumuşak. Abi bu araba C segmenti nasıl yumuşak ya? Çok iyi. Şu, şu an Toyota'nın bende <laughs> pahası gerçekten yükseldi. Burası yumuşak bir C segmenti ben şu an hatırlamıyorum. Buralar yumuşak. Bakın bu hoşuma gitti ya. Şu arkada sadece burada hiçbir şey koyamazsınız. Yani boş koymuşlar buraya sadece. Hani şuraya bir göz möz ne bileyim bir şey koyamazsınız. Onun haricinde arkada bir on iki volt çıkışı yok fakat iklimlendirmenin havalandırma çıkışı buralarda da var. Paspasların parlaklığı hoşuma gitti. Direkt şeyler de, koltuklar da çok güzel. İçi falan bayağı iyi. Koltukların tasarımı da güzel. Sadece şurası boş. Onun haricinde araba bayağı bir dolu ya. Arka ama baş mesafesi olarak dediğim gibi birazcık düşük. Sunroof'tan dolayı birazcık da birazcık da klostrofobik arkaya doğru böyle geliyor. Ha, ışıkların önünde bakmamıştık. Burada bakalım. Sarıymış. Keşke led de koysalarmış ya. Keşke led de koysalarmış. Sunroof'u böyle görünüyor arkadan. Bir de beğenmediğim şey şu sadece. Ee, yakın çekim şöyle alayım arkadaşlar. Bakın iyice bir yakından. Ha, bu biraz zaman sonra yırtılıp sanki böyle sökülecekmiş gibi duruyor. İpek ipek böyle çıkacakmış gibi duruyor. Yani bilmiyorum, o birazcık bana sıkıntı geldi. Bir de arka bayağı dar ya. Şu an oturdum ama ben böyle uzun yola falan gidemem yani mesela arkada bir seksen dört olarak. Onun haricinde aracın içi arkadaşlar böyle ama şu kapılar gerçekten şaşırdım. Bu aracı çekmemde bana yardımcı olan Toyota Plaza'ya teşekkür ederim. Bu tür videoları çekmem için arkadaşlar lütfen bana abone olursanız sevinirim. Videoyu beğendiyseniz eğer beğen butonuna basmayı unutmayın. Siz bu aracı nasıl buldunuz? Diğer C segmenti araçlarla, Megane'la, Octavia ile karşılaştırdığında tercih eder misiniz? Fiyatlar olarak da hepinizin yorumunu aşağıda bekliyorum. Bir sonraki videolarda o zaman görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.